Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün bu videomuzda yine kripto dünyasıyla, para piyasasıyla alakalı son gelişmeleri konuşacağız. Ethereum'da bir hareketlenme söz konusu oldu bugün. Acaba ilerleyen günlerde bizi Ethereum'la alakalı ne bekler? Onunla alakalı bir grafik incelememiz olacak. Ee, videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar, hafta başından bu yana bir birazcık altcoin'lerde bir gerileme vardı. Çok fazla düşüş yaşanıyordu. Özellikle gece e, seansında Çin, Asya borsasının Çin seansının kapalı olduğu anlarda e, altcoin'lerde bayağı bir e, çöküş vardı. Tabii bu e, tamamıyla Asya borsası, Çin borsasının kapalı olmasıyla alakalı değil de yani bir nebze birazcık da Bitcoin'in e, tam gaz yukarıya tırmanmasıyla e, alakalı bir durumdu. Bugün hem biraz Bitcoin düne nazaran birazcık daha e, durağanlaştı. elli iki bin e, dolar seviyelerinde. Hem de Çin borsasının açılmasıyla bir kripto para piyasasında biraz bir hareketlenme yaşadık. E, gece e, bütün hemen hemen kripto paraların çoğu e, bir yükseliş gerçekleştirdi ve hatırı sayılır bir yükselişti ve bunlar gün içerisinde de devam etti. E, ilerleyen günlerde bunlar tekrar e, bir düşüş yaşar mı, yaşamaz mı? Bunlar tamamıyla e, Bitcoin ile alakalı e, bir durum. Eğer ki Bitcoin tırmanışını hızıyla devam ettirirse e, mutlaka bir düşüş daha yaşayacağız e, altcoin'lerde. Onun dışında e, dediğim gibi mesela dün yükselen e, coinler arasında AVAX bir tırmanış yaptı. iki yüz elli liralardan e, üç yüz liraları e, buldu gün içerisinde. O güzel bir yükselişti. E, zaten hep söylüyorum yani AVAX bulundurabilirsiniz. Düştükçe alın. E, AVAX'ın geleceği parlak e, bir coin olduğu için hani orta vadede, uzun vadede size kaybettirmeyecektir. E, kısa vadede de dediğim gibi iki yüz elli civarı, iki yüz yirmi iki yüz elli civarı, iki yüz altmışlardan da olabilir alıp hani üç yüz üç yüz on civarında satabilirsiniz kısa dönem al satlar için. Onun dışında dediğim gibi e, Ethereum'da bir yükselişimiz oldu. Ethereum e, T L bazında on üç bin, e, dolar bazında on dokuz bin, bin dokuz yüzü e, test etti, geçti. iki bin yolunda emin adımlarla gidiyor. Ethereum bu kadar ağır ilerlemesinin sebebi de aslına bakarsanız işlem maliyetlerinin artmış olması. Hani Ethereum'da işlem maliyetleri biraz daha fazla olduğu için buradaki yükseliş birazcık daha böyle ağır seyretmekte. Aynı şey Maker için de geçerli ve şu an e, bu müthiş e, Bitcoin'in tırmanışıyla birlikte Bitcoin'in işlem maliyetleri de e, Ethereum seviyesine geldi. O yüzden e, Bitcoin'de bir durağanlaşma olacaktır mutlaka ve bu altcoin'lere yarayacaktır.
Ee, dediğim gibi Ethereum'la alakalı grafik incelememize bir geçelim önce. Bir Ethereum'da bakalım neler olabilir, bizi neler bekliyor, bir onları bir görelim. Şimdi arkadaşlar e, Ethereum'da gördüğünüz gibi şöyle bir durum var. Şöyle bir kanalımız var. E, hatta ben size bunu şöyle bir kırmızı olarak göstereyim şu kanalı. Hatta birazcık netleşsin diye onu koyulaştıralım da kalınlaştıralım biraz. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz bu kanalda e, şuradan başlanan bir yükselişimiz var. Üst banda vurmuş. Şuradaki ortada ortada da bir çizgimiz var. Onu da ben e, şöyle koyu maviyle göstereyim. Onu da en kalın alalım görün. Şurada da bir orta hareketli ortalamamız var. Burada arkadaşlar e, alt band ve direnç, destek ve dirençleri sürekli test etmiş. E, şu noktada biraz yukarılarda dolaşmış ama yine e, alt bandı test etmiş. Yani yaklaşık olarak bir, iki, üç kere e, yakın zaman aralıklı olarak konuşuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani şurada yedi defa alt bandı test etmiş ama her defasında da yükselmiş. Şu an baktığımızda e, R S I verisinde de zaten şu an yüzde altmış yedilerde gayet güzel bir yerde. Şu ortalamayı kaldıralım. Şimdi Bollinger Bandı'na bakıyoruz. Şu an e, bulunduğu fiyat Bollinger Bandı'nın üst bandında şu an. bin dokuz yüz on iki e, dolarlardayız. E, ve Bollinger Bandı'nın yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz burada. Aynı şekilde orta çizgimiz de aynı şekilde. Yani tamamen şu an yükseliş eğiliminde. Yani Ethereum için e, kötü bir görünüm söz konusu değil. E, bir daha desteği test eder mi? Ya, tabii ki edebilir. Edemez diye bir şey yok ama şu anki benim düşüncem şuradaki iki bin dolar. Yani e, mutlaka Ethereum şöyle direkt iki bin dolara doğru yolculuğunu yavaş yavaş yapacak. Bunu direkt e, kırar mı zannetmiyorum. Çünkü e, gördüğünüz üzere Ethereum şu tarihten itibaren, yani ikinci ayın başından itibaren hiçbir şekilde çok müthiş yükselişler yapmamış. Düşüşler yaşamış ama böyle e, ani yükselişler yapmamış. Hep e, yükselişleri bir kar alım şeyleri satışlarıyla e, engellenmiş. Ya burada bir kar satışı olur mu? Olabilir. Yani şuralara geldiğinde şuradan bir kar satışı tekrar e, Bollinger orta bandına inebilir. Ama dediğim gibi e, orta vadede bence çok uzun bir zaman da değil, kısa bir zamanda iki bin dolar seviyesini Ethereum bulacaktır. Onun dışında e, daha aşağılarda bizi ne karşılayabilir dediğiniz zaman, eğer alt bandı kırarsa yani burada bizi zorlayacak olan neresi var bakalım.
Evet arkadaşlar, baktığımız zaman şurada bin yedi yüzler, bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz aralığı e, bir olası düşüşlerde gelebileceği yerler olarak görünüyor. E, dediğim gibi bin yedi yüzlere falan çok fazla şu an için düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü her şey hava olumlu şu an Ethereum'da. Dediğim gibi şurada e, dört saatlik grafikte e, üst üste yükselişler olmuş. Burada mutlaka biz e, kar alımı satışı gelecektir. Bu bizi çok fazla korkutmasın ama e, hedefimiz iki bin dolar. E, hele B T C'nin şu an e, tam gaz gitmesiyle birlikte Ethereum da onun arkasından e, mutlaka buraları test edecektir. Ethereum incelememizde de e, bahsettiğim gibi yani e, Ethereum, Maker bunlar şu an çok e, hareketsiz gibi görünse de bunlar çok kısa zamanda e, yani orta vadeden bile daha az bir sürede bir hareketlenme mutlaka yaşayacaklardır. Bu dediğim gibi Bitcoin'in durağanlaşması, stabil hale gelmesi ve e, bu hızına bir yavaşlama gelmesiyle birlikte ilk önce e, tepki verecek e, coinlerden e, birisidir Ethereum. Dediğim gibi arkadaşlar, e, videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Bugün böyle kısa bir şey e, yapmak istedim sizlerle. E, çok olağan dışı bir şey yoktu bugün. E, bir haber akışı yoktu. O yüzden e, bugünlük e, bu kadar. Dediğim gibi kanalımız yeni bir e, kanal. E, desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp mümkün olduğunca her gün size video e, paylaşmaya çalışacağım. Ve haber akışının yoğunluğuna göre e, birçok coin'in de grafik analizini yapacağız. Dediğim gibi takipte kalın. E, kendinize iyi bakın.